Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşim yanımda ve onunla beraber evleri yapacağız. Herkes istediği evi yapabilir. Herkes seçim meçim yapmayacağız.
Doğru.
Yani en iyi evi yapan kazanıyor ve siz yorumlara yazacaksınız. Biz kendi aramızda yapmayacağız ve evlerimizi puanlayacağız. Kardeşim şu an yanımda.
Merhaba.
Bak arkadaşlar.
Arkadaşlar benim de kanalım var. Benim kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Ama abimin kanalına daha çok olun.
Evet. Arkadaşlar ilk önce
Git. Slime'ına başlarım.
bekle. Tamam sen öbür tarafa geç. Bir deyince başlayacağız. Dur ben Game Turbo'dan süreye iş yapacağım.
Tamam ben şimdi blokları alacağım. Ne yapalım?
Bekle zaman. Bekle oğlum bir zamanlayıcıyı açacağım.
Komedi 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 komedi. Komedi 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 komedi.
Arkadaşlar yani 5 dakikamız var. İlk önce kendi istediğin bloklarını al.
Hani ne yapacağız?
Ev. Herkes istediği evi yapabilir yani. Arkadaşlar benim en sevdiğim bloklardan birisi şu. Şu ve şu durdu. Bugünlük şunu seçeceğim.
Sil abi. Eski bir tarihi eser ev yapayım mı?
Yani herkes istediğini yapabilir.
Tamam. Ya eskiden olmuş ama yıkılmış bir ev yapacağım.
Şöyle. Şu olsun. Sonra şu. Arkadaşlar size bir sürprizim var. Çok güzel de bir kapı yapacağım. Ben size söyleyeyim.
Otomatik kapı mı?
Ya.
Ben biliyorum otomatik kapıyı o dediğine göre.
Sonra
Komedi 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 komedi.
ne olacaktı ya? Bu kadar herhalde. Bir de blok da. Neyse blok böyle. Arkadaşlar ben süreyi başlattım. 5 dakikamız var.
Tamam. O zaman hızlı olmam lazım.
Ha. Öde üstünde. Arkadaşlar biraz küçük mü yapsam büyük mü yapsam bilemedim.
Benim evim çok değişik oldu.
Yani buraya zaten büyük ev sığmaz ki o kadar. Şöyle arkadaşlar bence yanlarına şöyle yapayım diye düşünüyorum. Ya da arkadaşlar olmadı bu ya. Yaparım da.
Neyse arkadaşlar. Onu bir şekilde yapacağım. Şimdi şu şerit falan çekeyim. Şunları çek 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 çek.
Ne eskimiş bir ev yok.
Aferin. Şimdi arkadaşlar şuradan çek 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 çek. Oldu mu? Şöyle şöyle. Yok. Şöyle şöyle. Heh. Arkadaşlar ben eşya meşya hiçbir şey koymadan ilk önce bir dakika şu kap. Heh, doğru imza. Kapımı yapmaya başlayayım arkadaşlar.
Ama mesela bak yer yapmak için yeri kırabiliriz.
Tamam.
Ben öyle yapacağım.
Arkadaşlar çok iyi kapı yapacağım haberiniz olsun. Ve bu tarafa da aynısını yapayım da. Aa dur arkadaşlar. Arkadaşlar şunu bir blok geri yapacağım. Şöyle. Üstüne blok. Onun üstüne şundan. Arkadaşlar yine çaktırmadan yapayım da.
Çok saçma benimki.
Benimki iyi oldu. Yani oluyor yani. Arkadaşlar şu duvarı bir kırayım ya. Şöyle. Üstüne şundan koyuyorsunuz arkadaşlar. Yani siz de yapmak isterseniz diye öyle söylüyorum. Belki yaparsınız. Şöyle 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 şöyle. Ya bu ne ayı gibi geldi buraya. Arkadaşlar şöyle. Şöyle şöyle şöyle.
Benimki bitti.
Ne?
Sayılır. Yani.
Eşya meşya.
Eşya koymayacağım ben.
Koyacağım oğlum.
He tamam o zaman.
Deli misin nesin ya? Böyle yaptınız arkadaşlar. Arkadaşlar buraya böyle. Sonra burayı yani siz de yapmak isterseniz burayı sadece şöyle yani yeter. Söyleyeyim. Şöyle şöyle. Sonra bunun altına şöyle arkadaşlar bunun sönmesi lazım.
Ondan sonra cima şöyle şuraya arkadaşlar sabitlenecek. Sonra bunu koyunca arkadaşlar şunu arkadaşlar bunun yanması lazım arkadaşlar.
Benimki bitti. Eşya koydum. Benimki bitti.
Aferin. Sonra cima şöyle bu da yanacak. Arkadaşlar aslında kapımız bitti. Yine aynı tuğladan koyalım koyalım. Ama daha çıkış yapmadım arkadaşlar. Onu da yaparım. Bakın. Bitti. Ana.
Bitti mi seninki?
Dur bu olmadı. Acaba neden o? Arkadaşlar bir hata oldu ya. Kim bilir nerede yaptım hatayı. He! Arkadaşlar ben delirmişim ya. Şimdi aklıma geldi. Allah oradan şey çekmedim ki. Durun arkadaşlar ben delirmişim ya. Şimdi buradan da arkadaşlar şöyle de yapacağım. Şunu yapmayı unutmuşum. Heh. Şimdi bitti. Arkadaşlar kapım. Ben şu anda kapımı yaptım. Eşyadır, evim falan hiç yapmadım. Daha kapımı şimdi bir de. <clears throat> Arkadaşlar bunu koydum. Bak. Bak şimdi. Bakın şimdi açılıyor. Şimdi içeri girelim. Şimdi buraları kapatalım. Arkadaşlar.
Benimki bitti.
Şöyle yapıyorsunuz. Bakın arkadaşlar çok güzel duracak.
Benimki ne zaman biter? Ben eski tarihe yani eskiden patlamış bir ev yaptım.
Patlamış.
Hı hı.
Patlamış mısır mı yaptın?
Yok lan, patlamış bir ev. Saldırıya uğramış bir yani köydeki bir ev.
Burası böyle arkadaşlar.
Ben şu an o evde parkur yapıyorum.
Aferin. Şöyle. Şöylesine, şöylesine.
Yapamadım. Ah, yapamadım.
Evet arkadaşlar kapımız böyleydi. Bakın. Şimdi evimi yapabilirim ben ya artık. Cumburlops açıldı. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar evimi biraz daha büyük yapayım çünkü kapı yaptım yani. Ya bu da büyük yani, normal bir boyutu yok.
<laughs> Gözetleme yeri gibi bir şey oldu bu. Ben bu evdeki.
Şimdi arkadaşlar şurayı uzatmam lazım biraz. Yani aslında evim sadece kapısını şimdi yaptım. Şöyle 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 geliyorsunuz. Arkadaşlar bu ev çok farklı bir ev oldu. Niye? Kapısı evden daha büyük gibi düşünün. Baksanıza. Arkadaşlar ben normalde evlerim
Ben buraya hayvan... Selam, sen hayvan ekleyeceksin mi?
Dur. Arkadaşlar benim evlerim acayip büyük olur. Kardeşim de biliyor. Ama yani bu evim,
Sen büyük yapmayı seviyorsun oğlum.
bu ev arkadaşlar böyle olmamasının nedeni kapı falan uğraştım. Ana süre falan çoktan geçmiş.
Tamam o zaman bakak artık.
Yok oğlum. Arkadaşlar boş verin ya süreyi.
Oğlum artık bakak bence o zaman.
Yok süreye gerek yok zaten arkadaşlar. Oy benimki güzel durdu lan.
Benimki bitti. Ya hadi artık ne zaman bitecek?
Benimki daha. Ya oğlum kapıyla uğraş.
Seninki ne zaman biter?
Ben kapıyla uğraştım ya.
Ne zaman biter diyorum.
Bitecek.
Ana.
Arkadaşlar bundan sonra ne bloğu alsam?
<laughs>
Şunu alayım. Bir tık tık tık. Sonra tık tık tık.
Ucuyor.
Etrafını arkadaşlar camlarla kaplayalım.
Üf, çok sıkıldım.
Oğlum bir dur ya arkadaşlar.
Hayır, sadece sıkıldım dedim.
Camlarını yanlış koydum. Kıralım. Arkadaşlar <clears throat> bu videodan sonra PUBG videosu çekeceğiz hemen. Yani bir kaç dakika sonra yine PUBG videosu çekeceğiz. Rank kasacağız arkadaşlar. Video biraz uzun olabilir çünkü rank kasacağız kardeşimle. Bir kardeşimle ranklar çok iyi kasarız. Değil mi?
Yani bazen kötü oluyor ama.
Çok iyi kasarız. Aynen ara sıra kötü olabiliyor. Ama güzel kasarız. O yüzden sizler için bir rank kasacağız. Kardeşimle beraber. Şimdi şöyle yaptım arkadaşlar. Şöyle çekelim. Arkadaşlar benim evim çok küçük oldu. Yani kapıda benim kapı acayip büyük oldu.
Ben evde saklanacağım.
Evden büyük kapım var.
Ama bu evin çıkışı yok. Kapıyı camların ortasına yapıyorum.
Bezde saklan. Ama beni bulabilir. Kolay.
Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım.
Büyük gömle.
Çıkışı burası arkadaşlar. Kapıyı yine yapardım da boş verin. Şimdi arkadaşlar şuraya bir koltuk halledelim. Şimdi şöyle, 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 şöyle. Şöyle yaptık arkadaşlar. Şimdi karşıya da bir televizyon çizi yapayım. Ha, camım var zaten. Şimdi şöyle, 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 şöyle tablo bulayım. Tablo. Tabloyu nereden bulacağım ya?
Yatak yerinde.
Ha, tamam. Şunu alalım.
Ne zaman bitecek bu?
Dur bir.
10 yıl sonra anca biter.
Hı hı. Ha, şöyle yaptık arkadaşlar. Niye böyle oluyor ya? Dunk. Heh. Tamam, bir dakika. Ondan sonra sadece şunlar kaldı. Bitecek yani. Arkadaşlar ben yine büyük evler kardeşimle yaparsam yapacağım zaten.
Ama
Size atarım. Yani YouTube'a.
Mesela abi hikayede çeker miyiz?
Çekeriz.
Yay.
Sonra şöyle yaptık. Arkadaşlar benim evim küçük oldu. Böyle oldu. Çok kötü oldu.
Benimki ev çok küçük.
Tamam, şimdi ilk önce arkadaşlar kardeşimin evinden baş.
Hayır, seninkine bakalım.
Hayır.
Tamam.
Küserim.
Gel, bekliyorum ben.
Oğlum bu ne lan?
Saldırıya uğramış bir köy evi.
Arkadaşlar bu saldırıya uğramış değil. Köpekler kemirmiş. Oğlum bu tuvalet ne yapıyor burada lan?
Tuvalet değil o.
Allah. Güzel oğlum bence saldırıya uğramış. Sen güzel yapmışsın.
Bomba patlamış burada, her yer şey dağılmış. Zamanla koltuklar yani yandaki şeyler falan çürümüş.
Gel. Gel benimkine buradan giriş.
Oha, nerede?
Buradan.
Buradan. Otomatik kapı.
Gir. Böyle.
Bu ne?
Televizyon.
Arkası gözüken televizyon.
Tabii. Oturuyoruz. Sonra çıkışımız otomatik kapıyla değil ama. Kral bir çıkış yapıyoruz.
Burada niye iki kapı var?
Nereden bileyim ya?
Arkadaşlar aslında
Bence yorumda puanlasınlar ikimizinki.
aynen yorumda puanlayayım. Birisi bomba patlamış, birisi de otomatik kapılı küçük bir ev. Yani
Yani bu zengin ev oğlum.
bence ikisi de eşit çünkü ölmüş eskileri anlatmış. Ben
Ben tarihi eserim.
aynen tarihi eser yapmış. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Birazdan rank videosu gelecek PUBG oynama.
Hayır lan, birazcık daha kapışalım.
Arkadaşlar bence kapışmaya gerek yok.
E tamam, ne yapalım?
Üst kat yapalım. Ama sen tamam, sen bir tane daha bombalı ev yap.
Benimki bombaya uğramış.
Hadi başla.
Yok, ben başka bir şey yapacağım.
Tamam. Arkadaşlar ikinci katımıza çıkalım.
Ama bekle, ben bir şuradan TNT patlatayım da.
Şöyle yapıyorum.
TNT nerede?
Şöyle şöyle şöyle.
TNT.
Arkadaşlar bu üst kat direkt benim odam oluyor. Hem zaten küçücük bir şey. Bence üstte dur. Şöyle yapayım bir.
Tamam, ben kendi evimi patlattım. Ama Bedrock'a kadar indi.
Hamburger yoksa çiğ köfte yiyin. Çiğ köfte. Arkadaşlar şimdi buraya bastınız. Buraya da kırdınız arkadaşlar. Bunu koydunuz. Ondan sonra şöyle biraz genişleteyim. Arkadaşlar direkt hepsini cam yapacağım. Bir de ömüş. Şey yapalım. Merdiven falan koymayacağım ben. Direkt üstten ben bir tane kapı koyacağım. Oradan gireriz.
Yok, ben başka bir şey yapacağım.
Tamam.
Otomatik merdiven gibi. Ben otomatik merdiven gibi bir şey yapacağım. Ama nasıl yapacağım ben de bilmiyorum.
Sonra şöyle yaptık arkadaşlar. Arkadaş Allahu Ekber düşüyordum.
Nasıl yapabilirim?
Arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse direkt kardeşimle size sürpriz bir videomuz var.
O da hikaye olsun bence.
Söylemeyelim yani. Hikaye olur, fragman bir şeyler yaparız biz. Haberiniz olsun. Ama değişik bir sürprizimiz olacak. Şaka yapmıyorum. Çok güzel bir video gelecek. Mükemmel.
Mesela benim aklımda bir şey var da onun için bak cam kullanacağım. Tamam mı? Ama bak ya bu ne falan filan deme. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Ha, tamam ben odamı yaptım. Şimdi şu yataktan Galatasaray rengi şundan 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 koyayım arkadaşlar.
Ondan sonra kitaplık lazım olur. Şunu sallamasyon oldum işte.
Kitabını neden okuyacağım ki?
Sonra televizyon yaparım. Şundan sonra en son cam.
Arkadaşlar bu arada biz Kaan'la olduğumuz eski hesapta oynasak üf diyorum, çok fena olurdu.
Arkadaşlar benim
Yani ev uzaya kadar çıkardı vallahi.
kuzenimle de oynuyorduk. Yine o videolar birkaç ay sonra gelebilir.
Yani bilmiyorum yani haftaya da gelebilir.
Abart.
Ben belki diyorum. Belki haftaya Samsun'a gideriz. Annemin işi bir bitsin.
Arkadaşlar mavi koyayım biraz.
Komik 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 komik.
Tamam. Şuraya koyayım. Bir tane şuraya koyayım. Yatağı direkt şuradan cumburlops uçarız arkadaşlar. Şuraya bir televizyon yapacağım. Sonra tablo. Aa dur, yanlış almışım. Arkadaşlar. Alttaydı değil mi? Heh. Şu. Komik. Heh.
Silah bu sefer tsunami de.
Oha lan. Şimmiş.
O ne?
Bu ne oğlum?
Galiba yeni filmin için.
Bilmiyorum ki. Güzel ama.
Mesela ben yine bir şey yapacağım ama
Aa yine geldi.
bu bir doğa göster.
Gitti. Attım.
Mesela bak. Benimki bir doğa olayında olmuş bir şey. Doğanın olayında olmuş bir şey.
Tamam. Şuradan bir kapı. Şuraya da kapı koyayım. Bitsin artık. Aa yok, bitmeyecek. Şey koymam lazım. Arkadaşlar bu yeni gelen bir kapı. Güzel.
Beyaz.
Bakın arkadaşlar güzel yapmışlar ha. Yani kötü diyemem bunu. Arkadaşlar şimdi en son ben bunları da koyuyorum ve bitecek. Yani sonra videoyu kapatacağım.
Benimki daha bitmedi oğlum.
Tamam söyleyeyim.
Bence ikisini de yorumda puanlayacaklar zaten. Onu biliyoruz.
Aynen. Yorumlarda puanlarsınız. Sonra şundan koyalım. Şu şu. Lan çık. Heh. Kullan. Kullan.
Sonra arkadaşlar short kısmından şunu alalım. Kullan. Bunun da kılıç. Kullanın. Arkadaşlar odam böyle oldu. Bence ben beğendim ya. Bilmiyorum siz beğenir misiniz de.
Ama benimki birazcık uzun sürebilir.
Niye?
Birazcık büyük bir şey olacak.
Of of. Kalkanına bak. Kalkanına bak. Kalkan. Arkadaşlar benim evim bu kadardı. Ben evimden bir çıkayım. Çıkayım.
Bak gelmiyor.
Tam gelmiyorum.
Geldin ya. Git.
Ama öylesine gezeceğim ya.
Gezme istemiyorum.
Tamam bakıyorum sadece oraya.
Bakma. Anlarsın, bu sürpriz.
İçeri gireyim bir.
Ya girme, sürpriz ya.
Ya ne var içeride, bir şey yok zaten.
Ya sürpriz.
Tamam çıkıyorum ya. Arkadaşlar ben bakmıyorum.
İnşallah.
Arkadaşlar kim bilir ne yapıyor valla.
Ama sen şu an ucundan bakıyorsun.
Valla bakmıyorum.
Niye ucunda duruyorsun? Oradan gözüküyor.
Valla ben bakmıyorum. Hatta videodan bakarsın. Arkadaşlar kardeşim şimdikini ve de benimkine bakalım, videoyu bitireceğim.
Ben bekle daha. Ya daha bitmedi. Ya daha bitmedi.
Tamam.
Bitince gel. Yoksa seni döverim.
Tamam.
Sen neredesin? Burada bir yerdeysen ağzına.
Ben kendi evimde gireceğim ha.
Yani.
İnanmıyorsan bak. Arkadaşlar
Bir de işte bak, bu suyla alakalı bir şey.
tamam.
Bak daha fazla spoiler verme.
Duyuyorum sesini zaten. Arkadaşlar kardeşim evin dibisin. Hemen rank videosuna başlarız.
Daha ortalarını falan da dolduracağım ya.
Ne yapıyorsun burada?
Ne?
Ne yapıyorsun burada, su dolduruyor?
Kim?
Sen.
Kim?
Sen bak karşındayım.
Kim?
Eysel abi ya.
Kim?
Eysel abi.
Arkadaşlar benim kardeşim ne kadar yalancı ya. Ben burada kıyafetlerime bakayım.
Sen çakı çaka mısın? Hileci çakı çaka.
Ay uykum geldi arkadaşlar. Çakı çaka.
Bak üstten bakıyor.
Yok.
Üste niye çıkıyorsun?
Bakmıyorum. Oğlum jacuzzi yapıyorum kendime.
Ya baktın ya. Ya bakma.
Arkadaşlar anlıyor ya.
Sürpriz git. Ya bir de su koyuyor ya.
Kim?
Sen.
Yalancı.
Ya hala su koyuyor. Hüseyin abi. Şunu yapma yapma.
Ne? Arkadaşlar ben bir şey mi yapıyorum?
Ya su döküyor.
Ne? Arkadaşlar biz sizle beraber burada değil miyiz ya? Bir de yalancı.
Sensin yalancı. Ya git.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir de. Dur ben de.
Bak yükseliyor bir de bakmak için.
Lan ben de su koyuyorum. Deli ya.
Bak yandan bakmaya geliyor.
Lan kendime su koyuyorum.
Tam bitti. Tam bitti gel.
Yo gelme.
Tam gel bitti.
Benimki bitmedi.
İstersen gel bitti.
Geleceğim dur.
E gel izin veriyorum.
Bekle.
Ne yapıyorsun orada? Su geliyor.
Yo. Heh.
Tsunami'ye yakalanmış bir ev.
Ev nerede?
Burada.
Aa, evin içi su yok evde.
Evin içine sokamadım.
Ben sokarım.
Ya bir de sokuyor ya, sokma. Lan boğuldum.
Ehe. Şimdi gel benim ev, benim ev yakıyor.
Oh nefes aldım.
Benim ev yakar oğlum.
Bu ne? Bu ne?
Tsunami'ye yakalanmış ev.
Ya benden çaldın ya.
Şaka şaka, tsunami'ye yakalanmış değil. Gel eve gireceğiz gel.
La oradan niye giriyorsun?
Gel burası gelme gel. Gel gel gel. Çık kapıyı açayım ya.
Bu ne?
Mükemmel bir evim var.
Apple. Tabloyu kırayım.
Hayır.
Aa köylü tablosu.
Bak işte o. Ekran fotosunu al. Bakın arkadaşlar böyle bir evim var.
Bekle ben de ekran fotosu aldım.
Ben de alayım arkadaşlar.
Aldım.
Kırdım. Kır kır kır.
Hemen yardım etmeliyim.
Arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.